Evet, merhaba arkadaşlar. Baştan sona örgü örmeyi öğretiyorum e, videosuna hoş geldiniz. Şimdi size tığla nasıl örgü örebileceğimizi anlatan serinin ilk videosuyla başlıyoruz. E, şimdi önce ipi nasıl seçeceğiz? Farklı türlü seçersek nasıl zorlanırız? İlk aşamada hangi ipi kullanmalıyız onu söyleyeceğim. Bir kere ince kalınlıkta bir ip kullanırsanız, mesela e, unuttum, Ören Bayan'ın Dora ipi incedir ve sizi ilk aşamada zorlar. E, neden zorlar? Daha yeni başladığınız için ilerlemez ilerlemez ve sizi zorlamaya başlar. Şu an e, en ucuz bulabileceğiniz, hani anneannenizden, annenizden, kimden ip alabilirsiniz şu an bilmiyorum ama en basit e, her bimde olan e, Ören Bayan'ın Tanje ipi yeterince kalın ve size deneme şansı sunan bir ip. O yüzden bana sorarsanız Tanje ipiyle başlayabilirsiniz ilk denemeye. İlk denemede ne örmek istersiniz? Örnek veriyorum, atkı örmek istersiniz ya da ne bileyim küçük bir çanta örmek istersiniz. Hepsi olur. E, numara olarak burada mesela üç buçuk falan diyor ama kesinlikle öyle tavsiye etmiyorum ben size. Bu kalın bir ip ve ne kadar kalın tığınız olursa siz o kadar daha zevkli örersiniz. Ben beş alıyorum. Benim tığlarım normal tığlardan e, numarayı biraz küçük söylüyor. Siz altı numara falan alın elinize. Daha zevkli örersiniz. Şimdi ilk aşama zincir çekmeyle başlıyoruz arkadaşlar. Setimizi kenara alalım. Şöyle parmağımıza ipi. Önce onu göstereyim. Buraya alıyoruz ipi. Buradan parmağımıza doluyoruz. Biraz. Bakın ipi tuttuk. Hatta bir tık daha dolayayım. Tuttuk. Tığımızı şu şekilde koyduk. Döndürdünüz arkadaşlar. Bakın burada bu şekilde bir şey oluştu. Orası biraz kısaldı, uzattım. Bakın çeviriyorsunuz. Ortasından geçiriyorsunuz. Bakın yaptığımı tuttum. Tekrardan altından doğru doladım. İçinden geçirdim. Bu tığı çok sıkı tutmanıza ya da şuradan tutmanıza gerek yok. Bakın şöyle şuradan hafifçe tutmanız yeterli. İp şimdi buraya dayandığında bakın bununla zorlamayın. İpi bırakın hemen. Bakın altından doladım. İçinden geçirdim ve oldu. Tekrar altından doladım ve içinden geçirdim. Baştan yapmamı ister misiniz? Hadi sıfırdan başlayalım. Elime koydum. Bakın bu parmağıma. Arkadaşlar ben solağım. <laughs> Diğer elinize de yapabilirsiniz bunu. Ben solağım, şu an sağ elimde yapıyorum. Bakın buradan geçirdim. İlk parmağımı ipi Doladım. Bakın şu kısım şu şekilde tutabilmem lazım ipi. Bakın şurada şu an çok az kaldı. Tığımı aldım. Bakın tığımı aldım. Ortaya getirdim. Hop doladım. Ne oldu? Burası bu şekilde oldu. Şu kısım kısaldı mı? Hemen bir tane bıraktım. İlk kısım zorlar biraz. Şimdi böyle ya. Gelin bunu tam altından tutun. Alttan dolayın. İçinden geçirin. Tekrar alttan dolayın. İçinden. Dola, içinden. Dola, içinden. Bakın. Mesela biz sizinle bu şekilde bir atkı bile yapabiliriz. Örneğin çanta yapabiliriz. Neler yapabileceğimizi göreceğiz. İlk aşama, ilk video olarak zincir çekmeyi öğrendik arkadaşlar. İkinci aşama, istiyorsanız bana söyleyin. İkinci aşama ne istersiniz? Mesela bir dolgu yapalım mı? Bakın buraya kadar bu kadar zincir çektim mesela. Şimdi ipimi doladım. Şurada gördüğünüz deliği görüyor musunuz? Bakın şurası. Bakın oraya ittim. Bakın arkadan çıktı. Bu ipi buradan doladım. Ortasından geçirdim. Bakın size şu an trabzan öğretiyorum. Bakın bir, ikisinden geçirdim. İki, buradan geçirdim. Bu biraz zor mu oldu? Sökelim. Daha kolay bir şey yapalım. İpimi dolamadım. Dediğim yerden batırdım. Batırdım. Bakın. Tığım üstte, ipim altta. Görüyor musunuz? Şöyle aldım. Geçirdim. Elimizde kaç tane var? İki. Bakın. Tam olarak şu şekilde. Böyle değil. Bakın bu zorlar sizi. Bakın bu şekilde altından doladım. Ucunda kanca olduğu için kolay. Sakın bu şekilde yapmayın. Bu şekilde değil. Bakın tığın şu kanca kısmı size bakacak. Bakın yavaşça doluyorum. Geçiriyorum. Tekrar yapalım. Bakın geçirdim. İçinden geçirdim. Hop. Bakın. İnsanlar bu şekilde atkı yapıyorlar. Batırdım. Nereye batırıyorum? Nereye batıyorum? Bakın şuraya. Şu kısım var ya. Hop batırdım. Aldım. Geçirdim. Arkadaşlar bu ilk aşama, ilk ders videomuz olsun. Bakalım neler yapabiliyoruz. Ne kadarını sevdi videomu. Ona göre ders iki devam edecek. Takipte kalın.